Selam gıdıklar. Gıdık zamanı başlıyor.
Acilen bu yolu temizlemem lazım. Kumlar resmen yolu kapatmış. Şuradan başlayayım. Hmm. Biraz çabuk olmam lazım. Heh. Şuraya dökeyim de yolu açayım. Şuradan alayım. Ha. Tamam. Yol kapalı kaldı. Acilen temizlemem lazım. Ha. Tamam. Güzel. Ee, kepçe, e, patron kum istedi. Acilen bana kum vermen lazım. Nereye götüreceksin? Patron istedi. Sen ver. E, tamam dön bakalım hadi. Tamam dönüyorum. Böyle iyi mi? Şimdi bekle. Şuradan alayım biraz. Heh. Gel bakalım. Güzelce doldurduk. Yeterli mi? E, tamam yeter. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Götüreyim de dökeyim şunu hemen. Kepçe aç şu yolu. Geçmem lazım. Beton yetiştirmem lazım. Ben de açmaya çalışıyorum zaten. Yol kapalı görmüyor musun? Sen çekil ben geçerim merak etme. İyi geç bakalım buyur. Şuradan şöyle geçerim ben şimdi. Heh. Allah. Gidemiyorum. Aa, battım galiba. Gitmiyor yok. Gitmiyor. Kepçe gidemiyorum. E ben sana dedim gidemezsin diye, yol kapalı diye. Ne yapacağız şimdi? Ben şimdi sana bir yardım çağırayım. Vinç çağırayım tamam mı? Bekle sen burada. Tamam hadi bekliyorum. Tamam bekle. Hemen geliyorum. Ben kaldım ya. Geçemedim buradan. Bana yardım eder misin? Tamam dur edeyim ben şimdi sana yardım. Şöyle kancamızı indirelim şimdi yavaş yavaş sana doğru. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Tamam şöyle biraz yaklaşayım. Kancayı indirelim güzelce. Tamam. Şimdi şöyle güzelce şuradan tutturalım. Ha, tamamdır. Şimdi yavaş yavaş kaldırıyorum. Korkma tamam mı? E, tamam. A, a, a. Sakin ol. Tamam sakinim. A, a, a.
Nereye indireyim seni? Nereye gitmek istiyorsun? Şöyle biraz ileriye indirirsen çok iyi olur. Tamam. Dur bakalım. İyiyim böyle. Biraz da kenar olursa çok iyi olur şöyle yolun kenarına doğru. Ha, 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 ta- ta- tamam. Tamam. Şöyle indirebilirsin beni. Ay ay. Ay. Hah. Oh be. Tamam, şimdi kancamızı alalım. Tamamdır. Bir daha kapalı yollardan geçmeye çalışma, tamam mı? Tamam, bir daha geçmeyeceğim. Merak etme.
Hoşçakalın gıdıklar.